Medeniyetler Beşiği'nden merhabalar arkadaşlar. Malatya'dayız. An itibariyle şehir merkezindeyiz. Enkazlardan biraz uzaklaşmak, biraz nefes almak, kendimize gelmek için küçük bir hafta sonu kaçama yapalım dedik. Ancak Malatya'ya kadar yol boyunca enkazlarla, parçalanmış yollarla, yıkılmış evlerle karşılaştık. Yani anlayacağınız bir enkaz yolculuğuna çıktık aslında enkazlardan kaçarken, dinlenelim derken. Aslında buraya geliş sebebimiz bir arkadaşımızı ziyaretti. Kaçış değil tabii ki. An itibariyle şehir merkezindeyiz dedik ancak burada da enkaz manzarayla karşı karşıyayız. Gördüğünüz üzere ağır hasarlı binaların yıkılması devam ediyor. Çok şükür Hatay kadar zayiat ve kayıp yok. Ancak burada da bölge bölge bazı binalar felaket şekilde yıkılmış durumda. Gerçekten ülkemiz bu depremden büyük zarar gördü. Malatya'ya da, Malatya kardeşlerimize büyük geçmiş olsun diyoruz. Bütün depremzede kardeşlerimize büyük geçmiş olsun diyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın. Malatya'da depremin izleri silinmeye çalışılıyor. Yıkım çalışmaları, enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor değerli takipçiler. Değerli takipçiler, Malatya turumuz devam ediyor. Malatya'da depremin izlerini göstermeye devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere enkazlar kalktıktan sonra ve yanlarındaki hasarlı binaların görüntüsü ortada. Öncesinde burada yine yüksek yüksek kocaman binalar vardı. Dediğim gibi Hatay'dan Malatya'ya kadar yaptığımız hafta sonu yolculuğunda depremin izlerinden bir nebze olsun uzaklaşmak istemiştik. Ancak kader bizi yine enkazdan ortasına sürükledi ve biz de gelmişken Malatya'nın bu durumunu sizlerle paylaşmak istedik. Tekrardan başta Hatay halkı, Malatya halkı olmak üzere Maraş ve tüm depremzede vatandaşlarımıza büyük geçmiş olsun diyoruz. İzleri silmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar rastgele bir sokağa daldık. Ve şu ayakta duran sağlam görünen binaların hemen hemen tamamı arkadaşlar yıkılacak gördüğünüz üzere. Bir yakınlaştıralım. Pencereleri sökülmüş vaziyette. Doğramalar çoğunu sökülmüş vaziyette. Bu da demek oluyor ki bir depremzede olarak çok iyi biliyoruz. Bu binalar yıkılacak. Biz içinden alabildiğimiz eşyalarımızı aldık. Yıkıma terk ettik demektir. Sokakta hayat yok arkadaşlar. Bitmiş durumda. Dediğim gibi maalesef deprem ülkemizi ağır bir şekilde vurdu. Facianın izleri kolay kolay silinecek gibi değil. Televizyonlarda ya da bazı sosyal medya hesaplarında gösterdiği gibi arkadaşlar ne Hatay'da ne de başka bir yerde deprem sona ermedi. Sallanmaya devam ediyoruz. Dün geceye doğru Antakya'da yine bir deprem oldu. Sağlam bir şekilde salladı yine. Ve dediğim gibi depremin izleri kesinlikle öyle kolay kolay silinecek gibi değil arkadaşlar.